Selamlar sevgili Yengeç Burcu. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dilerim her şey gönlünüzdeki gibi ilerliyordur. Hayat sizin istediğiniz gibi akıyordur. Şimdi Mayıs ayı ile ilgili yorumlarınızın olduğu raporlarınız önümde hazır. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. 1 Mayıs'ta yakın çevreden kadın formunda bir aile büyüğünüzün sizi toplum önünde itibarsızlaştırma çabası boşa çıkabilir. Bu duruma öfkelenebilirsiniz. Bu konuyla ilgili hemen karar almamanızı önerebilirim. 2 Mayıs'ta arkadaş ya da meslek grupları içinde yeni bilgi öğrenme, paylaşım konularında zihinsel seviyenizin en üst noktada olduğunu söyleyebiliriz. 3 Mayıs'ta gelecek planlarınız konularında devreye almayı düşündüğünüz çok büyük değişiklikler olduğunu söyleyebiliriz. 4 Mayıs'ta bazı evli olan arkadaşlarımız için bağlılık ve özgürlük ikilemi arasında gidip gelebilirsiniz veya toplumsal kuralların getirdiği dayatmalar nedeniyle aşırı özgürlük isteğiyle öz denetim eksikliği durumu davranışlarda aşırı kontrolsüzlüğe sebep olabilir. Bir süredir şüphelendiğiniz bir konunun gün yüzüne çıktığı bir süreç olabilir. Bilmediğiniz bazı konulara aydığınızı söyleyebiliriz. 5 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda ay tutulması var ve Akrep Burcu sizlerin 5. ev konularınızın olduğu alan. Moral motivasyon konularınız, aşk ilişkileriniz, geleceğe dair yatırım planlarınızı anlatan alan. Haritalarınızda Akrep Burcu'nda 10 derece ile 20 derece arasında herhangi bir kişisel gezegeniniz varsa sizler için hayatınızın bir dönemi kapanacak, başka bir dönemi başlayacak diyebiliriz. Yani bu tutulmadan herkes etkilenmeyecek arkadaşlar. Yani tutulmayla önceki videolarda da söylemiştim hatırlarsanız. Tutulma haritasıyla doğum haritası uyumlu olan arkadaşlar en çok yine bu tutulmadan etkilenecekler. Dediğim gibi 10 derece ile 20 derece arasında Akrep Burcu'nda kişisel bir gezegeniniz varsa bu tutulmadan etkileneceğinizi söyleyebiliriz. Tutulma etkisi genellikle tutulmadan 20 gün önce başlar ve tutulmadan sonraki 20 güne kadar devam eder. Genellikle böyledir ama bazı çok ekstrem durumlarda bu süre daha da uzayabilir. 6 Mayıs'ta sağlık konuları ya da günlük rutinlerinizle ilgili önemli değişiklikler yapma sürecinde olabilirsiniz. Eğer bir sağlık problemi varsa iyileşme veya her gün düzenli yaptığınız bir eylemi artık yapmamaya karar verebilirsiniz. Hatta çalıştığınız iş yerinden ayrılma ya da yer değişikliği konuları gündeme gelebilir. Belki bir süredir problem yaşadığınız bazı iş arkadaşlarınızla artık görüşmeme kararı da alabilirsiniz. Buradaki ana konu size iyi gelmeyen bir olay ya da konuyu tamamen hayatınızdan çıkarma kararı alacağınızı da şimdiden söyleyelim. 7 Mayıs'ta tercihler ve enerjiyi tutma prensibi Venüs sizin burcunuza giriyor. Tercihlerinizin önceliği değişecek, yani tercihlerinizde daha farklı konulara öncelik tanıyacaksınız bu bir aylık süre zarfında.
Daha çok aile konularınızla ilgilenmek zorunda hissedebilirsiniz kendinizi. Onların ihtiyaçlarına odaklanabilirsiniz. Hayatınızın bu alanı biraz hareketlenecek bu bir aylık süreç içerisinde. 8 Mayıs'ta çalışma koşulları sizleri çok fazla yıpratmış olabilir. Bu nedenle büyüme ve gelişme fırsatları yakalayabileceğiniz, özellikle kariyerle ilgili konularda yurt dışı, uzaklar ya da aynı ülkede yabancı olduğunuz bir şehire taşınma, yerleşme konuları gündeme gelebilir. Böyle önemli bir değişikliğin size iyi geleceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. 9 Mayıs'ta yüksek eğitim ya da uzaklarla ilgili belki bir süredir üzerinde çalıştığınız bir proje ile ilgili umut vaat eden önemli gelişmeler olabilir. Biliyorsunuz ki Satürn Balık burcuna girdiğinden beri bu önemli etki altında olduğunuzu söyleyebiliriz. Fakat şunu unutmamalısınız. Bu bir yapılandırma süreci olduğundan uzun bir zaman alabilir. İstikrarlı olduğunuz sürece sizler için başarı kaçınılmaz olacak. 10 Mayıs'ta tasarılarınızla ilgili son derece cesaretlendirici güzel gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz sevgili Yengeç Burcu. 11 Mayıs'ta başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar alanınız sizleri biraz zorluyor olabilir. Biliyorsunuz hayatınızın bu alanı Plüto girdi. Size der ki kazançlarla ilgili konularda artık başkalarına bağımlı olma. Kendi kendini işleyen ve sana ait olan sistemini kur. Elbette bu sıkıştıran konular çok zamansız ve beklemediğiniz bir anda gelebilir. Fakat bunların hepsi sizleri daha güçlü hale getirmek için arkadaşlar. Yani sizi hem daha güçlü hale getirmek istiyor hem de buradaki yapacağınız değişikliği daha kalıcı hale getirmek için buralardaki bu sıkıştırmayı daha bariz hissediyor olabilirsiniz. 12 Mayıs'ta önemli, dikkatli bir karar zamanı olduğunu söyleyebiliriz sizler için. Kararınızı verin fakat hemen harekete geçmeyin çünkü 12 ve 18 Mayıs arası Merkür durağan pozisyonda olacak arkadaşlar. Başlatacağınız konularınızı 18 Mayıs sonrası devreye alabilirsiniz. 13 Mayıs'ta dahil olduğunuz arkadaş ya da meslek grupları vasıtasıyla gelmesi muhtemel ticari bir iş ortaklığı teklifini değerlendirmeye alabilirsiniz. Burada başarı olur mu diye soruyorsanız evet var, fakat sizler kabul ederseniz bu teklifin de son derece güzel bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Burada Plüto sizi yine zorlayacak. Biraz hareket kabiliyetinizi kısıtlayabilir mesela. Fakat küçük adımlarla ilerleyebilirsiniz. Güzel potansiyeli de son derece başarılı bir şekilde değerlendirmiş olacaksınız her biriniz. 15 Mayıs'ta hayatınızın dönüm noktası olabilir arkadaşlar. Üzerinde bir süredir uğraştığınız projelerinizle ilgilenen birileri karşınıza çıkabilir mesela. Ortaklık teklif edebilir ya da projeyi satın almak için güzel bir teklifte bulunabilir. 16 Mayıs'ta ilk toplumsal gök cismi Jüpiter Boğa burcuna sizlerin arkadaş ya da meslek grupları ya da gelecek planlarınızın olduğu alana giriyor. Öyleyse gerçekçi ve soyut konuları somutlaştırabileceğiniz bir zamana girdiğinizi söylüyor olabiliriz.
Ve buradaki seyahatini 26 Mayıs 2024 tarihine kadar devam ettirecek. Bu tarihten sonra da İkizler Burcu'na girecek. İkizler Burcu da biliyorsunuz sizin 12. eviniz. 12. evi anlatan konularınızın olduğu alan orayı hareketlendirecek. Sonrasında da Jüpiter hayatınızın o alanında seyrine başlayacak. Yalnız burada şey önemli. Hani Jüpiter iyicil iyicil diyor da diğer arkadaşlar. Jüpiter öyle iyicil falan değil arkadaşlar. Aman diyeyim yani, sakın aklınıza böyle bir şey gelmesin. Jüpiter'in büyütme ve genişletme ve büyütme potansiyeli var. Bu tehlikeli bir şeydir. İyiyi büyüttüğü kadar kötüyü de büyütecektir yani. Hani burada en çok üstünde duracağı şey Jüpiter'in şu çok önemli olacak. Bireysel olarak hani kitlesel kalabalık bir ortamda olacaksınız tabii. Hani Boğa burcu sizin arkadaş gruplarınızın ya da sosyal medyayı anlatan alanınızda olacağı için etik ve ahlaki konulara önem verecek. Yani Jüpiter en çok burada buna önem verecek. Yani burada şey olmaması lazım. Hani bana değmeyen yılan bin yaşasın kafasında olmamak lazım. Eğer gerçekten etik dışı, ahlaka aykırı bir takım durumlar varsa burada bizler de tabii her birimiz bireysel tepkilerimizi ortaya koymak durumundayız. Yani buna göre şekil almalıyız. Hani bu anlamda da bir bilgi sahibi olun istedim açıkçası. 17-18 Mayıs'ta kariyer hayatınızla ilgili konularda olası bazı gelişmeler sizi biraz gerebilir. Maaş, nafaka, miras meselelerinde aksamalar sizi biraz köşeye sıkıştırabilir. Diğer taraftan zihinsel olarak bilgi ve değerlendirme konularında son derece koordineli olup uzun bir süredir karar veremediğiniz meseleye geri dönerek son derece başarılı bir şekilde karar veremediğiniz konuyu halledip çözebilirsiniz arkadaşlar. Yazı yazmak, araştırma yapmak, seyahat etmek, yasal işlerle ilgilenmek gibi alanlarda da verimli bir potansiyel katacaktır bu durum sizlere. Sadece abartılı söylemlere biraz dikkat etmeli. Yani karşınızdaki kişi abartılı söylemlerde bulunabilir. Çok itibar etmemelisiniz ya da sizler abartılı söylemler içinde olmamalısınız diyelim. 19 Mayıs'ta arkadaş ya da meslek grupları veya sosyal medya etkinlikleri ve gelecek planları alanlarınızı anlatan alanda Boğa burcunda yeni ay var arkadaşlar. Hayatınızın bu alanları ile ilgili meselelerde başlatmayı düşündüğünüz bir yenilik olabilir. Yalnız yeni ayın olduğu gün değil de ertesi gün veyahut da ondan sonraki gün hani başlatacağınız konuyla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Ya en basitinden şu, yani gökyüzüne bakın. Ay eğer hilal konumundaysa başlatın, yani ne başlatacaksanız başlatın.
20 Mayıs'ta geçmişe çok fazla takılmamanız gereken ve etik davranmanız gereken bir günde olduğunuzu söyleyebiliriz. Bugünün bir diğer önemli konusu hareket ve aksiyon prensibi Mars Aslan Burcu'na sizlerin maddi manevi değerleriniz, yetenekleriniz, para kazanma yöntemleriniz yani maddi kaynaklarınızın olduğu alana giriyor. Mars burada size biraz fazlaca para harcatabilir arkadaşlar. Ne zamana kadar? 10 Temmuz tarihine kadar hayatınızın bu alanında olacak Mars. Ondan sonra yine burç değiştirecek. Başak Burcu'na girecek sonrasında da. 21 Mayıs'ta tartışmalardan uzak durulması gereken bir gün olduğunu hatırlatmalıyım arkadaşlar. Ve günün ilerleyen saatlerinde Güneş İkizler Burcu'na giriyor. Güneş biliyorsunuz farkındalık demek. Günün ilerleyen saatlerinde de bu gerilimin sebebini daha net fark edebileceğiniz bir zamanda olabileceğinizi söyleyebiliriz. 22 Mayıs'ta maddi kaynaklarınızla ilgili iradi bir karar devreye alabilirsiniz. 23 Mayıs'ta harcamalarınızla ilgili konuda dahil olduğunuz arkadaş grubundan gelecek bir tavsiyeye kulak vermek olası bir zarardan kurtulmanıza olanak sağlayabilir. 25 Mayıs'ta kariyer ya da toplumsal statü konuları ile ilgili verdiğiniz mücadeleden dolayı almış olduğunuz hasarı fark ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Ya da yine hayatınızın bu alanları ile ilgili alacağınız bir risk konusunu anlatıyor da olabilir buradaki durum. İçinde olduğunuz koşulları çok doğru analiz etmek zorundasınız arkadaşlar bugün. Sosyal ortam ya da gruplar içinde bazı tartışmalar ya da kavgalarla muhatap olmak zorunda kalabilirsiniz. Dikkat edin. Fakat bugün aynı zamanda çok önemli bir farkındalık yakalayabileceğiniz bir günde de olabileceğinizi söyleyebiliriz. Belki bir dost düşman ayıklama durumları söz konusu olabilir hani. 26 Mayıs'ta öncesinde bilmediğiniz ya da deneyimlemediğiniz bir konuyu devreye hani alabilirsiniz. Bu konu bir ilişki olabileceği gibi geleceğe dair bir yatırım konusunu da kapsıyor olabilir. 27 Mayıs'ta bir işe başlamadan önce ele alacağınız konuyu iyi incelemeniz gerekebilir. Yanlış hesap etme potansiyeli de taşıyor olabileceksiniz. Yani dönüp bir kontrol edin hani gibi diyelim. 28 Mayıs'ta yatırım konuları ile ilgilenen biriyseniz işlem hacminin artacağı bir gün olduğunu söyleyebiliriz. 29 Mayıs'ta para ya da ilişkiler konuları ile ilgili önemli gelişmeler olabilir. 30 Mayıs'ta eğitim konuları ile ilgilenen biriyseniz çabalarınızın mutlaka karşılığını göreceğiniz bir sürece doğru yol aldığınızı söyleyebiliriz. 31 Mayıs'ta duygusal ihtiyaçlarla fiziksel ihtiyaçların çeliştiği bir gün olabilir. Bir alışveriş konusu varsa özellikle bugün alacağınız eşyaya gerçekten ihtiyacınızın olup olmadığını doğru görmeniz gerekecektir sizler için.
Değerli vaktinizi ayırdığınız, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destekleriniz için de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi sizinle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Açıkçası kanala biraz renk katmak istiyorum. Bir de aranızda çok fazlaca astroloji merak eden arkadaşlarımız var. En azından bu arkadaşlarımız için biraz böyle haritalarını gördüklerinde ne nedir, nerede ne görürsem ne anlama gelir anlayayım haline getirebileceğim bir eğitim videoları hazırlamayı düşünüyorum. Bu gerçekten bunun sizlere çok ciddi katkısı olacağını düşünüyorum. Sıfırdan başlayacağız. Astrolojinin A'sından başlayacağız arkadaşlar. Eğitim videoları hazırlayıp koymayı planlıyorum. Bunun ileri aşamalarında da harita okuma pratikleri yapacağız. Harita çözümleme pratikleri yapacağız. İleri öngörü tekniklerini anlatacağım yine videolar olacak. Bunun dışında daha farklı içerikler hazırlamayı da düşünüyorum. Diyelim. Bu tarz değişiklikler yapmayı düşünüyorum. Bir süredir sağlık problemleri yaşıyordum. İnşallah yani şu anda bir tedavi sürecindeyim ve bu tedavi süreci biraz uzun sürecek gibi duruyor. Dedim ki en azından hani oturduğum yerde biraz farklı içerikler hazırlayayım. Biliyorsunuz yani bir sene oldu sürekli burç yorumları yapıyorum. Aylık burç yorumları yapıyorum. Biraz buralarda sizin de dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm farklı içerikler üretmeyi düşünüyorum. Yine hani ara sıra yine tabii ki burç yorumları olacak olmayacak değil ama daha farklı, daha size katkısı olacağını düşündüğüm daha farklı içerikler üretmeyi planlıyorum. Yine beni takipte kalmanızı hani bekliyorum. Tabii ki bu benim beklentim. Tercih ederim tabii hani yine desteklerseniz yani çok memnun olurum tabii ki. Benim Mayıs ayı ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.